Merhaba, ben Derya. Bilgi Deryası kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere cryonics konusuyla, yani insan bedeninin dondurma işlemiyle ilgili bilgiler vereceğim. İnsan dondurmak bilim dünyası için çok da yeni bir kavram değil. Kökeni neredeyse iki yüz elli yıl önceye kadar dayanan bu olay, o zamanlardan beri insanlığı en çok heyecanlandıran gelişmelerden biri. İnsan dondurma fikrine ilk rastlanılan kaynak Benjamin Franklin'in yazdığı bir mektup. bin yedi yüz yetmiş üçte yazılmış olan ve bu olaydan kısmen de olsa bahseden bu mektuptan yaklaşık iki yüz yıl sonra insan dondurma konusu tekrar bilim dünyasının gündemine giriyor. Bu sefer bir daha çıkmamak üzere. Konuyu tekrar gündeme taşıyan ise Robert Ettinger adlı bir fizikçi. Bu yeniden gündeme gelmenin ardından konuyla ilgili çalışmalar hızla artıyor ve beş yıl sonunda ilk insan dondurma eylemi gerçekleştiriliyor. Böylece James Bedford dondurulan ilk insan unvanını kazanıyor. Sadece James Bedford değil, dünyanın her yerinden iki yüz otuz cansız vücut, içleri sıvı nitrojen dolu büyük metal silindirler içerisinde eksi yüz doksan altı derecede tıbbın bir gün ilerleyip kendilerini dirilteceği günü bekliyor. bin dokuz yüz otuz yılında yazılan bir romanda insanların dondurulmasından söz ediliyordu. bin dokuz yüz altmış beş yılında ise ilk vücut dondurulma işlemi gerçekleşti. bin dokuz yüz doksan iki yılında Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan deneyde ölü bir köpek dondurularak tekrar hayata dönmeyi başarmıştı. Ve bu deney Cryonics'in gerçekliği hakkında akıllarda soru işareti bırakmıyordu. İnsan dondurma işlemine başlamak için öncelikle ölümünün üzerinden en fazla iki saat geçmiş olan bir cansız bedene ulaşılıyor. Kanın pıhtılaşmaması için bedene bir ilaç enjekte ediliyor. Ölü beden önce buz kalıplarıyla soğutuluyor. Ardından göğüs kafesi açılarak vücuttaki kan ölü damarlardan çekiliyor. Yerine ise eksi elli derecede gliserol enjekte ediliyor. Bu sayede vücut ısısı eksi elli dereceye düşürülmüş oluyor. Isısı eksi elli dereceye düşen beden içerisinde sıvı nitrojen bulunan çelik bir tanka yerleştiriliyor. Bir haftanın sonunda ölü bedenin ısısı eksi yüz doksan altı dereceye ulaşıyor. Sonrasında bu vücut uyanmayı beklemek üzere Cryonics'in başka bir tankına konuluyor. Her gün sıvı nitrojen miktarı test edilip eksikler gideriliyor. Bu dondurulmuş bedenlerin içinde yer alan vücutların yetmiş altısı sadece kafasını donduran kişilere ait. Tüm vücudunuzu dondurtmak istiyorsanız eğer iki yüz elli bin dolarınızı gözden çıkartmalısınız.
Sadece kafanızı dondurmak isterseniz seksen bin dolarınızı bu iş için harcamanız yeterli. Günümüzde Türkiye'den on altı kişi ölüm durumunda bedenini dondurtmak üzere bu şirketlere başvurmuştur. Diğer videolarımıza göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.